Merhabalar herkese. Malum hepimizin başında bir koronavirüs belası var. Bütün dünyada insanlar ölüyor. Herkes karantina altında. Ben de tabii kendi karantinamı ilan ettim. Peki karantina günlerimde ne mi yapıyorum? Dizi izliyorum. Allah! Evdeyim. Dizi izleyeceğim. Ne biçim dizi izleyeceğim? Hayvan gibi dizi izleyeceğim. La Casa de Papel, Prison Break, Kurtlar Vadisi ilk 99 bölüm, Ezel, Arka Sokaklar. Hepinizi izleyeceğim oğlum, hepinizi izleyeceğim. Delireceğim burada. Kitap okuyorum. Spor yapıyorum. Sosyal medyada takılıyorum. He, şimdi şöyle güzel bir tweet atayım. Ne yazayım? Güzel ve güneşli bir sabahta sahil kenarında kahvemi içip kitap okumayı özledim. Ah ulan korona, bit artık. İyi de ben sahile indiğim zaman kitap okumam ki. Karı kız keserim. Aman boş ver, giydir gitsin. Ve tabii ki gündemi takip ediyorum. Ne?
İkincisi, eve geldiğimiz zaman herhangi bir...
Ya abi anlamıyorum ya. Bu dışarı çıkanlara ben hiç anlam veremiyorum ya. Niye dışarı çıkıyorsunuz abi? Birbirinize virüs bulaştırmak için mi çıkıyorsunuz? İnsan sağlığına hiç önem vermiyorsunuz ya. Bu ne ya? Çıkmayın abi, evde oturun ya. Allah, biz nasıl oturuyoruz? Hiç anlamıyorum ben bunu ya. Bu dışarı çıkanları hiç anlamıyorum ya. Yani herkesin yaptığı evde kal çağrısına ben de katılıyorum demek isterdim ama maalesef diyemiyorum. Çünkü olaylar benim için farklı gelişiyor. Tam karantinamı ilan edecektim ki aklıma patronum geldi.
Dedim ki patronumu arayayım. Tavrımı net koyayım. Ben kendimi karantina altına aldım. İşe falan gelmeyeceğim diyeyim. Allah'tan patronum anlayışlı bir adamdır. <laughs> Gelme gelme. Hatta hiç gelme. Siktir git dedi. Dedim ne olacak ya, tamam geliriz yani. <laughs> Çok da şey yapma. En nihayetinde basit bir virüs dedim. Geliriz dedim. Patronum çok sever beni. Ayrıca başka bir sorun daha vardı ki ev sahibimin kira almayacağından emin olmam lazımdı. Ve bundan hiç emin değildim. Alo, Kamil Bey. Merhabalar, merhabalar. Kiracınız ben. Evet, evet. Kamil Bey şey diyecektim de size. Biliyorsunuz virüsten dolayı işler çok kötü. Piyasalar çok kötü. Ben bu ay kirayı vermesem nasıl olur? Ne? Kirayı vermezsem Almanya'dan oğlum mu gelir? Aman be, gelmesin virüslü virüslü. Sinirlerim bozuldu. Huylandım şimdi, çok, çok fena oldum. Ah. <laughs> Canım ya, kıyamam, ne iyi adam, ne anlayışlı adam. Ve tabii faturalar. Elektrik, su, doğalgaz. Kimse yanlış anlamasın. Ben fatura ödemeye yıllarımı verdim. Hiç kimse benden daha iyi fatura ödeyemez. Saksı değilim ben. Hem ben kendi karantinamı ilan etsem de bu faturaları ödeyecek benden daha baba yiğidini de tanımıyorum. Aslanım ben. Koçum ben. İşte bu sebeplerden dolayı ben kendi karantinamı ilan edemiyorum. Ama herkesin karantinası kendine. Benim hayatım eve sığamıyor. İmkanı olan kalsın ama ben evde kalamıyorum. Üzgünüm.